Evet arkadaşlar, Dostluk Bağı'na hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Servet Lider.
Abartmadan ama. Alex gibi abartmadan ama.
Liderim, kamplarda, genel olarak bütün kamplarda üç dilek hakkınız olsa ne dilerdiniz? Üçüncü dileğiniz yok.
Üçüncü işte bu.
Kestik onu.
Ha.
Kampta utandığınız bir anınız var mı? Anlatabileceğiniz.
Şey var. Rönesans temalı bir kampta. O kampta daha doğrusu Rönesans temalı kampta. Öyle bir an olmuştu. Herkesin güldüğü neşeli bir keyifli bir andı. Yani onu isteyerek yaptığımızı düşünenler varsa hayır.
Buradan duyuralım.
Ben utandım aynı <laughs> ama siz utanır mısınız bilemem.
Ee, çantamın en alt kısmındaki yeri açtım içinden. Ondan sonra onun altına bir karton döşedim. Çünkü
A few moments later.
ama bayağı zula kaçırdım öyle.